Hacettepe Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu ve İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde eğitim gördü ve çalışma hayatına da avukat olarak başlamıştı. Daha sonra siyasi hayatı başladı. Eski İçişleri Bakanlığı Müsteşarı ve Milletvekili Galip Demirel'in kızıydı. Aynı zamanda Akşit çok da uzak değildi siyasete. 14 Ağustos 2001'de AK Parti'nin kurucuları arasında yer almıştı. 2002 genel seçimlerinde girdiği mecliste iki dönem İstanbul Milletvekili olarak da görev almıştı sayın seyirciler. Mecliste düzenlenen törenin görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Bakanlık koltuklarında da oturmuştu Akşit. 58. Hükümette Turizm Bakanı, 59. Hükümette de önce Turizm Bakanı, ardından Kadın ve Aileden Sorumlu Devlet Bakanı olarak görev almıştı. Meclis Anayasa Komisyonu Başkan Vekilliği görevinde bulunmuştu aynı zamanda. 9 Nisan 2009 tarihinde de Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanlığı'na seçilmişti Akşit. 2 yıl boyunca da bu görevde kalmıştı. Cinsiyet eşitliği konusunda farkındalık yaratılması açısından da önemli katkıları olmuştu. Sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, AK Parti Genel Merkezi'nde de görevler üstlendi Akşit. Siyasi ve Hukuki İşler Başkan Yardımcılığı görevini yürütmüştü. 2011 ve 2014 tarihlerinde de Kadın Kolları Başkanlığı yapmıştı. Genel Başkan Danışmanlığı ve Siyasi Erdem ve Etik Kurulu üyesi olarak da siyasi çalışmalarına devam etti Akşit. Bir süredir koronavirüs tedavisi görmekteydi. Söylediğimiz üzere 60 doğumluydu, 61 yaşında Ankara'da hayatını kaybetti Akşit sayın seyirciler. Meclisten itibariyle tören düzenleniyor. Akşit için ilk tören mecliste olacak. Ardından cenaze namazı kılınacak ve ebedi yolculuğuna uğurlanacak değerli izleyenler. Muhabirimize bırakalım sözü. Özlem Argun, söz sende.
Evet, eski bakanlardan AK Parti'nin kurucu üyelerinden Güldal Akşit için cenaze töreni hazırlıkları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tamamlandı. Şeref merdivenlerine cenaze törenine katılanlar şeref merdivenlerinde yerlerini alıyorlar. Kimler burada? Şimdilik MHP lideri Devlet Bahçeli'nin tören için burada hazır bulunduğunu söyleyebiliriz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu geldi az önce. AK Parti'nin çok sayıda milletvekili var. AK Parti'den Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş ön sırada merdivenlerde yerini aldı. AK Parti Grup Başkanı İsmet Yılmaz da törene katılanlar arasında. Eski meclis başkanları var. Mehmet Ali Şahin, Cemil Çiçek, Bülent Arınç ve Köksal Toptan da cenaze törenine katılıyorlar.